Hazreti Ayşe radıyallahu anhüm Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile konuşurken Ya Resulallah diyor, Uhud çok zor bir gündü. Peygamberlik hayatında ondan daha zor bir günün oldu mu? Evet oldu diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Ya Resulallah, en sevdiğin insanları şehit verdin, yaralandın, vücudundan kanlar aktı, ondan daha kötü olay nedir diye sorunca Taif ya Ayşe, Taif. Taif'te yaşadıklarımı unutamıyorum diyor Allah Resulü. Peki Hazreti Peygamber'in unutamadığı, hayatının en acı, en kara günü olarak hatırladığı olay neydi? Taif'te neler olmuştu? Her safhası ciltler dolusu kitap okunsa edinilemeyecek derslerle dolu Taif olayı nedir? Haydi gelin bir göz atalım. İslamiyet'in onuncu yılında Mekke'de Müslümanların sayısı dört yüze yaklaşıyor. Ancak bu sayı Mekke'deki müşriklerin sayılarına karşı çok az ve onların azgınlıklarına karşı koyacak güçte değil. Müşrikler Müslüman sayısı arttıkça ipin ucunu kaçırma endişesiyle de baskılarını daha fazla artırıyorlar. Bu sıkıntılı süreçte bir de Hazreti Peygamber'in en sağlam koruyucusu olan amcası Ebu Talip vefat ediyor. Maddi manevi en büyük destekçisi, biricik eşi Hazreti Hatice radıyallahu anhüm vefat ediyor. Bu vefatlardan dolayı zaten bu yılı Peygamberimiz hüzün yılı olarak anıyor. Ebu Talip ölünce müşrikler daha da pervasızlaşıyor. Şımarıyor, iyiden iyi azıtıyorlar. En korkağı bile meydanı boş bulup aslan kesiliyor. Öyle ki nefes aldırmıyorlar Hazreti Peygamber'e. Mekke'de bu şekilde ilerleme olamayacağını anlayan Peygamberimiz aradığı gücü, beklediği desteği Taif'te bulmayı umut ediyor. Taif ekonomisi çok iyi, siyaseten güçlü, insanlar da biraz hırçın bir memleket. Ayrıca Hazreti Peygamber'in dayıları da Taifli. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Taifler İslam'a girerse Mekke'ye karşı büyük bir destek bulmuş olacak kendisine. Yok iman etmeseler bile siyaseten Mekke'ye rakip oldukları için yine kendisine bir şekilde destek çıkarlar diye düşünüyor. Ve azatlı kölesi evladı olarak büyüttüğü Hazreti Zeyd'le birlikte Taif'e gitmek üzere yola çıkıyor. Mekkelilerin dikkatini çekmemek için yüz küsur kilometrelik yolu yürüyerek gidiyorlar. Rakım olarak Mekke'den çok daha yüksek olan bu Taif'in yokuşlu yollarında ne sıkıntılar çektiler Allah biliyor. Ve Taif'e varıyor.
On gün kalıyor orada. On gün anlatıyor. On gün arıyor. Git diyorlar, alay ediyorlar, hakaret ediyorlar, tehdit ediyorlar, hiç iyi davranmıyorlar. En ufak bir misafirperverlik, azıcık bir insanlık, birazcık olsun anlayış. Hiçbir müsamaha görmüyor. Ama bir umutla, belki bir kişiden olsun destek bulurum diye diye on gün boyunca direniyor davette. Sakif kabilesinin önde gelen üç reisi var. Kardeş bunlar. Onlara gidiyor Hazreti Peygamber tek tek. Peygamber olduğunu söylüyor, imana davet ediyor. Düşünün ki Allah Resulü onlara peygamberliğinin delillerini en güzel bir lisanla açıklamıştır, izah etmiştir. Her türlü sorularını en mantıklı şekilde cevaplamıştır. Ama göz görmeyince, kulak duymayınca, nasip de olmayınca olmuyor işte. Araplar arasında ben de Kabe'nin örtüsünü çalmış olayım diye bir şeyin imkansızlığını ifade eden, kolay kolay kullanılmayan bir söz var. Gerçekten çok iddialı olunduğunda söylenir bu söz. Hazreti Peygamber'in gittiği bu kardeşlerden ilki, eğer Allah peygamber olarak seni göndermişse ben de Kabe'nin örtüsünü çalmış olayım diyor. Yani çok net ve sert bir şekilde reddetmiş oluyor onu. İkincisi ise Allah peygamber göndermek için bula bula seni mi buldu diye ona hakaret ediyor. Son umut olan üçüncüsü de aynı. Sen diyor koskoca bir peygambersin, ben ise kimim ki seninle konuşacak diye aklı sıra dalgaya alıyor Allah Resulü'nü. Hazreti Peygamber buradan da bir umudun kalmadığını anlayınca tamam diyor, kabul etmiyorsunuz, bari olanları Mekkelilere söylemeyin, haberleri olmasın diye ricada bulunuyor. Çünkü bu durum Mekke'de tamamen yalnız kalmasına sebep olacak Allah Resulü'nün. Ancak onlar bırakın böyle bir teklifi kabul etmeyi, anlayışlı davranmayı, Hazreti Peygamber'e bakın nasıl muamelede bulunuyorlar. Taif'te ne kadar başıboş, serseri, çoluk çocuk, genç, köle varsa hepsini bir şeyler vererek topluyorlar. Peygamberin yolu üzerinde sağlı sollu onları organize ediyorlar. Hazreti Peygamber Zeyd'le birlikte ne olduğunu anlamaya çalışırken başlıyorlar küfretmeye, hakaret etmeye, tükürmeye. Ardından taşlamaya başlıyorlar. Her yerden taşlar geliyor. Sakınmak, gizlenmek mümkün değil. Zeyd taşlar yiyor. Ancak vücuduna isabet eden taşlar değil canını yakan. Tüm çabalarına rağmen engel olamayıp sevdiğine değen taşlar onun canını asıl acıtan. Müşrikler bu işi bile o kadar ince hesapla yapıyorlar ki eğer Muhammed ölürse Mekke'den ailesi kan davası güder diye peygamberin belden aşağısını taşlarken Zeyd'in tüm vücudunu taşlıyorlar. Peki ne kadar sürdü bu durum dersiniz? Birkaç taş atıp biraz kovalayıp döndüler mi? yüz metre mi? iki yüz mü? bir kilometre mi?
Hayır. Tam tam iki buçuk kilometre taşlıyorlar. Bazı rivayetlere göre üç buçuk kilometre. Kolunuza, bacağınıza ya da vücudunuzun herhangi bir yerine sertçe bir taş atıldığını düşünün. O acıyı hissetmeye çalışın. Ve bu durumun tam iki buçuk kilometre boyunca vücudunuzun onlarca yerinde olduğunu hayal edin. İşte yaşanan tam buydu. Hazreti Peygamber yer yer dayanamayıp yere oturuyor, koluna girip kaldırıyorlar ve taşlamaya devam ediyorlar. Dinlenmesine bile müsaade etmiyorlar. En sonunda etrafı duvarlarla çevrili bir bağa giriyorlar da kurtuluyorlar serserilerden. İkisi de bitkin bir vaziyette. Zeyd'in yüzü gözü tanınamaz halde Hazreti Peygamber'in ayakkabılarının içi kanla dolmuş. Düşünebiliyor musunuz olayın vehametini? Peki Hazreti Peygamber ne yaptı dersiniz? Öfkelendi, bağırdı, çağırdı, intikam yeminleri mi etti, beddualar mı etti? Hayır. Bakın, alabilene ne muhteşem dersler var şimdi. Önce üstünü ve vücudunu temizledi, abdest aldı. Sonra Rabbinin huzuruna durdu ve iki rekat namaz kıldı. Ardından ellerini açarak şöyle dua etti. Allah'ım, kuvvetsiz ve çaresiz kaldığımı, halk nazarında hakir görüldüğümü ancak sana arz eder, sana şikayet ederim. Ey merhametlerin merhametlisi olan Allah! Herkesin hakir görüp de dalına bindiği çaresizlerin Rabbi ancak sensin. Benim Rabbim de ancak sensin. Sen beni kötü huylu, yüzsüz bir düşman eline düşürmeyecek kadar merhamet sahibisin. Allah'ım, yeter ki senin gazabına uğramayayım. Ne çekersem ona katlanırım. Fakat senin af ve mağfiretin bunları bana yaptırmayacak kadar geniştir. Allah'ım, senin gazabına uğramaktan, ilahi rızandan uzak durmaktan, senin o zulmetleri aydınlatan ve ahiret işlerini yoluna koyan ilahi nuruna sığınırım. Allah'ım, sen razı oluncaya kadar affını dilerim. Allah'ım, her kuvvet, her kudret ancak seninle kaimdir. Evet dostlar, onun ahlakı Kur'an ahlakı değil miydi? Ne diyor peki Kur'an'da? Ey iman edenler, sabırla ve namazla yardım dileyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. O da aynen bunu yapmıyor mu? Gerçekten sabır ilk toslama anındadır hadisinin uygulandığı bundan daha öte bir olay olabilir mi acaba? Aslında Hazreti Peygamber oradan bizlere, ey ümmetim, başınıza bir sıkıntı geldiğinde hemen sigaraya sarılmayın, alkole, uyuşturucuya koşmayın, öfkelenip bağırıp çağırarak etrafınızdaki insanlara dünyayı zindan etmeyin, çareyi sabırda ve duada arayın diye seslenmiş olmuyor mu? Hem de hem de kilometrelerce taşlanmış olsanız bile.
Bakın orada olan bir başka olay daha var. Hazreti Peygamber'in gerçekten ne kadar mükemmel bir insan olduğunu gösteren başka bir olay. Bağın sahiplerinin kölesi Addas diye biri üzüm getiriyor onlara. Allah Resulü üzümü ağzına atarken besmele çekiyor. Addas'ın dikkatini çekiyor. O ne demek, ilk defa duyuyorum diye soruyor. Allah Resulü de ona sen nerelisin, hangi dindensin diye sorunca Addas Ninovalıyım ve Hristiyanım diyor. Demek diyor Allah Resulü sen o salih kişi Yunus İbni Metta'nın hemşehrisisin. Addas sen Yunus İbni Metta'yı nereden biliyorsun deyince o benim kardeşimdir. O bir peygamberdi, ben de peygamberim diye cevap veriyor. Şimdi bir düşünelim. Kilometrelerce taşlanmış, bütün vücudu yara bere içinde iken kölenin biri ona bir şeyler soruyor. Ama o seninle uğraşacak halim mi var, görmüyor musun diye onu ne tersliyor ne de ilgisiz davranıyor. Tam aksine ona değer vererek muhatap oluyor, muhabbet ediyor, sorularını cevaplıyor. Peki sonrasında ne oluyor dersiniz? Bu cevabı alan Addas, bunu ancak bir peygamber bilebilirdi. Sen mutlaka gerçek bir peygambersin diye Hazreti Peygamber'in elini ayağını öperek Müslüman oluyor. Ve dostlar, bu olayın gerçekleştiği bağın yerinde şu anda Hazreti Addas Mescidi bulunmakta. Gördünüz mü? Bir tarafta on gün boyunca kendilerine davet yapıldığı halde taşlayarak cevap veren Taifler, diğer tarafta duyduğu bir sözle iman eden Addas. Öyle zannediyorum ki Addas'ın bu imanıyla Hazreti Peygamber'in tüm acıları dinmiştir. Çünkü ona seni taşlayacaklar ama sonunda bir köle Müslüman olacak deseler, bırakın iki buçuk kilometreyi, iki yüz elli kilometre bile taşlanmayı seve seve kabul edecek bir rahmet peygamberi o. Hazreti Peygamber bağdan ayrılıp Mekke'ye doğru yola çıkıyor. Taif'ten taşlanarak kovulmuş. Mekke'ye ise giremez. Onu öldürürler. İleri gelenlerden birinin onu himayesine alması gerekir şehre girebilmesi için. Yolda bunları düşünerek gidiyor. Unutmayalım ki bu arada o Mekkelilerin dediklerini kabul etse o şehrin reisi olabilecek biri aslında. İşte tam bu arada bir bulut peyda oluyor gökyüzünde. Cebrail görünüyor bulutun içinde. Yanında bir melek daha var. Cebrail, ey Allah'ın Resulü diyor. Allah o insanların size yaptıklarını gördü ve onlar için dilediğin emri veresin diye sana dağlarla görevli meleği gönderdi. Sonra dağlarla görevli melek konuşuyor.
Eğer onların üzerine dağları kapatmamı emredersen söyle, dilediğini yerine getireyim. Düşünsenize, biraz önce sizi taşlayan, aşağılayan, kilometrelerce bu eziyete maruz bırakan insanlara karşı şimdi elinize böylesine bir güç var. Biz olsak, biz olsak ne derdik? Bırakın şehrin etrafındaki iki dağı, on iki dağı başlarına geçirsek rahatlayabilir miydik acaba? Peki o ne diyor? En azından elebaşları için bile olsun bir ceza düşünüyor mu? Bakın, rahmet peygamberi nasıl da ispatlıyor alemlere rahmet olarak gönderildiğini. Hayır diyor, hayır. Onlar bilmiyorlar. Ben onların helak olmasını istemem. Ben sadece onların nesillerinden yalnız Allah'a ibadet edecek, ona hiçbir şeyi ortak koşmayacak insanların gelmesini dilerim diyor. İşte bizim peygamberimiz kıymetli dostlar, bizim örneğimiz, her halinden, her tavrından nice dersler çıkaracağımız Allah'ın elçisi. Onun derdi belliydi, sabrı belli, merhameti belli. Bizler de onun ümmetiyiz. Peki onun derdiyle ne kadar dertlenebiliyoruz? Onun sabrından ne kadarını gösterebiliyoruz? Onun merhameti yanında biz ne kadar merhametliyiz, affediciyiz. Bizim dertlerimiz, bizim için taşlar yiyen, cennetleri bırakıp ümmetim diye dünyanın meşakkatlerine geri dönen Hazreti Peygamber'in dertlerinden mi yoksa bambaşka dertler mi? Allah hepimizi kendine layık kul, Habibine layık birer ümmet eylesin. Allah'a emanet olun.